Aa, nereye geldik böyle?
Şu şehre bakın. Daha önce gördüğüm şehirlere hiç benzemiyor.
Belki burası bir hurdalık. Ama bu hurdalar bildiğimiz araç ve metal eşya hurdalarından çok farklı. Siz ne dersiniz doktor?
Ha? Hiçbir fikrim yok.
Galiba uzaya ışınlandık.
Saçmalama Zeki.
Her şeyi bildiğinize göre buranın neresi olduğunu siz açıklayın o zaman Sima Hanım.
Hı.
Müdür bey, bu garip yere nasıl geldik? Çevrede konuşacak kimse de yok.
Herkes dursun. Nerede olduğumuzu ve eve nasıl döneceğimizi ben de bilmiyorum. Ancak panik yaparsak kimseye bir yararı olmaz. Yapmamız gereken şehre gidip bize yardım edecek birilerini bulmak.
<laughs> Demek şehre gidecekler. Şişko, sıska. Neler olduğunu anlayana kadar bunların peşini bırakmayacağız. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı patron. Aa, kaybettiğim oyuncağımı buldum.
Çöplerle oynamayı bırak.
Müdür bey, güzel plan yapmışsınız ama bakar mısınız şehir ne kadar uzak? Oraya kadar yürümemiz imkansız.
Mızmızlık yapma doktor efendi. Bu işler öyle deney yapmaya falan benzemez. Müdür bey yürüyeceğiz diyorsa yürüyeceğiz.
Hı, hadi yola koyulalım o zaman.
Umarım ne yaptıklarını biliyorlardır.
Ha? Aa! Arkadaşlar bakın. Şu hurda size de tanıdık geldi mi?
Aa!
Okul otobüsü bu.
Ha? O, olamaz. Bebeğim, ne oldu sana böyle?
Ha?
Söyle, kimler yaptı sana bu kötülüğü?
Sakin olun şoför bey. Belki de bu sizin bebeğiniz, yani otobüsünüz değildir. Başka bir otobüs olamaz mı?
Öyle mi?
Öyle olsa da olmasa da şehre gitmek için bir araç bulduk galiba. Şoför amca, bu otobüsü çalıştırabilir misiniz?
Tabii çalıştırırım.
Duydunuz mu? Şehre otobüsle gidecekler. O otobüse mutlaka binmemiz lazım.
Onlara fark ettirmeden otobüse nasıl bineceğiz patron?
Sersem! Otobüsün içine değil, üstüne bineceğiz.
Üstüne mi? Ama...
Şşt! Sessiz olun. Yavaş yavaş yaklaşalım.
O, o. Tamamdır. Otobüsü kurtardım. Artık çalıştırabilirsiniz.
Allah Allah. Bu benim otobüsüme benzemiyor.
Ne oldu şoför efendi? Zor mu geldi?
Zor falan gelmedi. Yalnızca anahtar deliğini bulamıyorum.
Ha?
Anahtar deliği yok galiba.
<laughs> Servisimiz az sonra kalkıyor. Sıkı durun. Düşeyim demeyin ha. <laughs>
Amma da yaptım patron. Düşer miyiz hiç?
Ne garip direksiyon. Vay! Direksiyonu tutunca kendiliğinden çalıştı. Sıkı durun. Gidiyoruz.
Sıska! Neler oluyor bak bakalım.
Tamam patron. Ha?
Sıska! Neler oluyor?
Uçuyoruz.
Evet, uçuyoruz.
Şoför bey, bizi şehrin ortasındaki Sivri Kule'ye götürür müsün?
Emredersiniz müdür bey. Beş dakikalık yol.
Bulutlar yere çok yakın. İçlerinden geçiyoruz.
Aa, bulutların üstünde ne var acaba?
Şoför bey, dikkat et.
Sıska!
Patron!
Şişko!
Biri çığlık mı attı?
Ah! Ah! Şişko!
Patron, garip bir ses duydum.
Ne yapıyoruz patron? Sisten hiçbir şey görünmüyor.
Mızmızlanıp durmayın. Sizi gidi tavşanlar.
Tavşanla ne alakası var patron?
<laughs> İşte şu tarafa gideceğiz. Şişko, sıska, açın bakalım şu kapağı.
Yer altına mı gideceğiz?
Kanalizasyon olmasın patron.
<laughs> Yer altına gideceğiz tabii. Bilmediğin yerlerde dolaşmak tehlikelidir. Hadi yürüyün.
Yer altını biliyor sanki.
Kanalizasyona geldik. Patron.
Ne tarafa gideceğiz?
Burası çok kötü kokuyor.
<laughs> Pislikler ne taraftan geliyorsa o tarafa gideceğiz. Hadi yürüyün.
Yol ayrımına geldik.
Şşt, sessiz olun. İleride biri var.
Aa!
<laughs> Rehberimizi bulduk. Şimdi söyleyeceklerimi aynen yapacaksınız.
Tamam patron.
Aa! Yardım edin! Kimse yok mu? Aa! Aa! Yardım edin!
Yaralı mısınız efendim?
Yaralıyım tabii. Ama yüreğim yaralı. <laughs>
İşte geldik.
Aa, ne kadar uzun bir kule.
Ha?
Robota bakın.
Hey, otobüsümü nereye götürüyorsun?
Hoş geldiniz efendim.
Hey, ufaklık, arkadaşın otobüsümü götürdü.
Aracınız şu an park ediliyor. Lütfen beni takip edin.
Ee, şey, bir şey sorabilir miyim?
Evet efendim.
Şey, kapıda Uzkent Teknoloji Merkezi yazıyordu. Biz Uzkent'ten geliyoruz ama burası bizim geldiğimiz yere hiç benzemiyor. Açıkçası kafamız karıştı. Burası neresi?
Uzkent bu bölgeye iki binli yılların başında verilen isimdi. Şu an Uzkent ismi bölgenin eski adına gösterilen saygıdan dolayı Uzay Kent'in kısaltılması olarak kullanılıyor.
Uzay Kent mi?
Ee, iki binli yılların başında mı dediniz?
Evet, bin dokuz yüzlerin sonu, iki binlerin başı.
Komik bir soru olacak. Ama hangi yıldayız?
iki bin dört yüz elli üç yılındayız.
Ne? iki bin dört yüz elli üç mü?
Ay müdür bey, bana bir şeyler oluyor.
Ne? iki bin dört yüz elli üç mü?
Pa- patron, zaman yolculuğu yapıp geleceğe gelmişiz.
Eve nasıl döneceğiz patron?
Saçma sapan konuşmayın. Zaman yolculuğu diye bir şey yoktur. Şehre bir ulaşalım, işin doğrusunu öğreniriz. Sen, paslı teneke, söyle bakalım. Şehre nasıl gideceğiz? Şşt, metal kafa, sana diyorum.
Uzkent haritası.
Aa, harita.
<laughs> Aferin teneke. Şişko, sıska, şu haritayı iyice ezberleyin bakalım.
Tamamdır patron.
Ee, o zaman bu metal kafayla işimiz bitti. Şuna iyi bir duş aldıralım. Arkada tanık kalmasın. <laughs>
Gel bakalım robot kardeş. Seni yıkayalım biraz ha? <laughs>
Tehlike, tehlike. Suyla temas halinde kalıcı hasar. Tehlike, tehlike.
Tehlike tabii. Ne sandın ya, konserve?
Tehlike, tehlike. Düşman davranış kritik seviyede. Kendini koruma devrede.
Hey, ne oluyor? Şu elindeki çöpü bırak da sıkı tut sersem.
Ne yaptınız kafadan bacaklılar? Seni gidi.
Tehlike, tehlike.
Anneciğim, anneciğim, boğuluyorum imdat!
Bağırıp durma! Kulağımın zarını patlattın.
Ha? Patron, nereye gidiyoruz böyle?
Elinin körüne gidiyoruz. Kenara doğru yüzmeye çalışın. Hadi!
Akıntı çok güçlü patron.
Patron, duyduğuma göre kanalizasyonda insan yiyen timsahlar yaşıyormuş.
Saçmalama! Ne timsah?
Ay! Ayağıma bir şey dokundu.
Ne dokunduğunu biliyorum ben.
Anneciğim.
Bu da ne böyle?
Öyle durmayın, yakalayın!
Ay, tamam ben.
Kayboldu.
Aa, ileride ışık var.
Ha?
Bu da ne böyle?
Tünelin ucu galiba.
Bu gümbürtü ne peki?
Şelale! Tünelin ucunda şelale var. Yüzün! Çabuk yüzün!
Ay.
Ay! Al!
İçeri buyurun. Ünlü bilim adamları köfte ve patates sizi bekliyor.
Köfteyle patates mi? Ne biçim isim bunlar?
İyi izleyin hepiniz. Hazır olun öğrenmeye. Başlıyor deneyimiz. Adı elektroliz. Ayırmak amacımız suyu moleküllere, hidrojen ve oksijen birikecek tüplerde. İhtiyacımız olan iki kablo, bir priz.
Durun!
Kabloyu suya sokup elektrik veririz.
Ne oldu? Böyle mi olması gerekiyordu?
Tabii ki böyle olması gerekmiyordu. Her şey ters gitti. Hem siz de kimsiniz böyle? Bu kalabalık beni delirtti.
Şey, sakin olun. Biz çok uzaktan geldik.
Hey sen! Küçük kız, buraya baksana biraz.
Ben mi?
Deneye başlamadan önce durun dedin sen bize. Hatamızı fark ettin. Yoksa bilim adamı mısın sen de?
Hey Sima, bu adamlar neden kafiyeyle konuşmaya çalışıyorlar?
Bilmiyorum ama bu konuda berbatlar.
Evet, bilimle ilgileniyorum.
Göster o zaman.
Suyu elektroliz etmek. Yani elektrik kullanarak moleküllerini ayırmak için artı ve eksi yüklü iki kablo suya batırılmış deney tüplerine sokulur. Kablolara elektrik verildiği zaman artı uçta oksijen gazı, eksi uçta ise hidrojen gazı birikir.
He? Harika. Gerçek bir bilim adamı.
Evet, e, ben doktor ve küçük arkadaşım Dilara, bizler bilim adamlarıyız.
İki bilim adamı birden.
Peki sizler kimsiniz?
Ben Köfte, ikizim ve meslektaşım Patates. Bizler bilim adamıyız.
Adlarınız neden köfteyle patates?
<laughs> Anlayamadın mı? <laughs>
<laughs> Genç adamın anlayışı biraz <laughs> kıt galiba. <laughs>
Tabii ki benlerimiz yüzünden.
Ha?
Benim benim köfte biçiminde.
Benimkisi patates şeklinde.
Benleriniz tamamen aynı.
Hiç de bile.
Burada ne yapıyorsunuz peki?
Burası Uzay Kent Teknoloji Merkezi.
Dışarıda gördüğünüz bütün buluşlar burada yapıldı. Uçan arabalar, uzay gemileri ve tabii robotlar.
Basit bir elektroliz deneyini bile yapamadınız. Bu icatların hepsini biz yaptık demeyin.
<laughs> Hiçbir buluşu biz yapmadık.
<laughs> Çok beceriksiziz.
Siz yapmadıysanız bu kadar buluşu kim yaptı?
Ha, kim, mi yaptı?
Tabii ki Profesör Gezegen yaptı.
Profesör Gezegen mi?
Profesör Gezegen bizim hocamızdı.
Ama biz hiç de iyi öğrenciler değildik.
Profesör bir gün artık dayanamıyorum diye bağırdı.
Sonra bir uzay gemisine atlayıp ortadan kayboldu.
İşte o günden beri yeni bir buluş yapamadık.
Üzülmeyin canım, çalışmaya devam edin.
Ama şimdi iki bilim adamı yardımımıza geldiğine göre...
Yeniden buluşlar yapabiliriz beraberce.
Bunlar...
Patron Şişko ve Sıska.
Hmm.
Saldırı! Saldırı! Güvenlik robotlarını yollayın.
Burada da kötülüğe devam ettiklerine inanamıyorum.
Hadi arkadaşlar, yakalayalım şunları.
Beni de bekleyin.
Teknoloji merkezinde ne yapacağız patron?
<laughs> Gelecekte olduğumuza göre teknolojiden uzak kalmamamız lazım. <laughs>
Nasıl yani patron?
Bir bilgisayar çalıp internete gireceğiz. Böylece olup biteni öğreneceğiz.
<laughs> İyi fikir patron. Oyun da oynarız. Kim bilir ne güzel oyunlar çıkmıştır gelecekte, değil mi? <laughs>
Hı?
Ne tarafa gidiyoruz patron?
Şu tarafa.
Oradalar, yakalayın.
Ha?
Kaçmayın, teslim olun.
Kaçan kim? Seni çok gelişmiş tek hücreli.
Ay!
Niye ateş ettin?
Merak etmeyin. Bu uyutucu silah.
Şişko! Sıskayı sırtlan. Hemen tüyelim buradan.
Tamam patron.
Durmayın arkadaşlar. Yakalayalım şunları.
Beni duyuyor musunuz arkadaşlar?
Ha? Dilara, sen misin?
Beni iyi dinleyin arkadaşlar. Çok önemli.
Dinliyoruz.
Şişko'nun elindeki zaman kulesini hatırladınız mı? Saf enerji zaman kulesiyle birleşip bizi geleceğe ışınlamıştı.
Evet, hatırlıyorum.
Eve dönmek için o zaman kulesini mutlaka geri almalıyız arkadaşlar.
Bu gidişle bizi yakalayacaklar. Şişko, şu kapıdan içeri. Hemen.
Zaman kulesini mutlaka almalıyız.
Hadi hızlanalım.
Hey Zeki, bizi bekle.
Şşt, Sıska, uyumanın sırası mı? Şşt, uyansana.
Neredeyim?
Ha? Ha, sen miydin doktor efendi? Ben de enselendik zannettim.
Daha ilk günden ortalığı karıştırmayı becerdim patron. Planın nedir? <laughs> Varsa tabii.
Ukalalık yapma. Tabii ki planım var. Bilgisayar çalıp internete gireceğiz.
Hmm, duyduğum en saçma plan.
Nedenmiş?
Bilgisayar çalmana gerek yok da ondan. Artık her yerde bilgisayarlar var. Sokaktaki telefondan bile internete girebilirsin. Anlayacağın bilgisayar çağı geride kaldı.
Ne çağı bu peki?
Hı, uzay çağı.
Vay.
Bir şey çalmak istiyorsan bilgisayar değil, bir uzay gemisi çal. Daha çok işine yarar.
Uzay gemisi demek.
Uzay gemisini nereden bulacağız?
Hı, İçeri girmeden çevrene baksaydın, aşağıda üçüncü katta bir uzay gemisi hangarı olduğunu rahatlıkla görebilirdin.
Üçüncü katta, ha? Şişko, Sıska, gidiyoruz.
Nereye kayboldu bunlar?
Koşun, durmayın.
Ne oldu?
Patron, üçüncü kata gidiyor. Uzay gemisi çalacak.
Uzay, Uzay gemisi mi?
Koşun, fazla zamanımız yok.
Arkadaşlar, patronun yerini bulduk. Hangardaymış.
Biz de duyduk.
<laughs> Şu gemiye bak, çok güzelmiş. <laughs>
Eyvah!
Şişko, Sıska. İyi dinleyin. Artık o eski kötülük zırvalıklarını unutun.
Ha?
Artık iyi mi olacağız patron?
Ee, hayır. Artık bambaşka bir çağdayız. Artık teknolojinin bütün imkanlarını kullanarak gerçek kötülükler yapacağız. Büyük, çok büyük kötülükler. <laughs>
<laughs> Çok yaşa patron. <laughs> Uzay gemisini nasıl uçuracağız patron?
Hmm. Bu tuşlarda gezegenlerin resimleri var. Birini seçelim. Şu kırmızı büyük düğmede de zıpla yazıyor. Hazır mısınız? Gidiyoruz.
Anneciğim!
Elimizden kaçtı.
Zaman kulesi de gitti.
Ne yapacağız şimdi?
Arkadaşlar!
Ha?
Evimizden, arkadaşlarımızdan çok uzakta tanımadığımız bir yerde olabiliriz. Patronu ve zaman kulesini kaybetmiş de olabiliriz. Ayrıca patronun kötülük yapmayı bırakacağını da zannetmiyorum. Ama hala beraberiz. Birbirimizden güç alabiliriz. Burada iki bin dört yüz elli üç yılında birçok avantajımız var. Patronun kötülüklerine engel olmak ve zaman kulesini geri almak için sizlere harika robotlar yapacağım. Burada yardıma ihtiyacı olan uzay kentlilere de elimden gelen her yardımı yapacağım. Sonunda her şeyin yoluna gireceğine, eve geri dönebileceğimize kalpten inanıyorum. Siz de benimle misiniz? Sonuna kadar savaşmaya var mısınız?
Varız.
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 Öyleyse hep birlikte. Yaşasın
Yaşasın Hit!